Merhaba arkadaşlar, ben LPSEM Sıla. Bugün sizlerle kanal tanıtımı yapacağım. Bu kanalda eğlenceli videolar, yarışma gibi videolar, komedi videoları ama asla ve asla duygusal yoktur. Evet arkadaşlar, umarım kanalımızı beğenirsiniz. Zaten kanal minişimi de biliyorum. Ama kanal minişimi oynatmayacağım. Neyse. Kanal tanıtımı bu kadar. Biraz kısa olduğunu biliyorum ama eskinim arkadaşlar. Neyse. Zaten kanal tanıtımı demek bana göre kısa bir video anlamında. Neyse, hoşçakalın. LPSEM Sıla kanalını göz atmayı unutmayın. Hem de bu videoyla. Ve belki siz bakanlar, belki size aboneyimdir. Ona bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.